Selam millet. Bugün sizlerle birlikte Linux işletim sistemindeki temel komutları göreceğiz. Dosya işlemleri ağırlıklı olacak yine. Introdan sonra görüşürüz. Şimdi bunun için ilk önce Google'a giriyoruz. Ve buraya J S Linux yazıyoruz. J S Linux. Karşımıza çıkan ilk siteye tıklıyoruz. Yani ballard nokta org J S Linux sitesine. Geldik. Burada e, Linux işletim sistemi olduğu için ve konsola işlem yapacağımız için Alpha Linux Console seksen altıya geldik ve şuraya click here diyoruz. Bu bize bir Linux açacak. Yani small bir komut satırı açacak. Ya ben bunu böyle görmek istemiyorum. Hani kör olacağım yoksa. Çok aşırı beyazlık var. Ve şöyle yaptığım zaman da kodlar gidiyor ve ke- kenarlarda yine bir şeyler kalıyor. Ya ben bunu başka bir şekilde yapmak istiyorum. Biraz renkleri falan değiştireceğim. O zaman Gökçe'nin deyimiyle ve internet miminin deyimiyle opsiyonel olarak bunu yapmak isterseniz sağ tıkla, incele. Ben arka plan rengini, em, siyah yapacağım. Background color black. Ondan sonra şu margin'i de istemiyorum. Çok büyük bir boşluk var. Neden bu boşluk var abi ya? Margin'i kapat. Copyright'a ihtiyaç duymuyoruz. Burayı da sil. Tamam. Ondan sonra şurayı biraz büyüt. Bu da şöyle olsun. İşi biraz daha abartıp şuradaki scrollbar'ı da mı silsek acaba? Hazır bu kadar uğraşmışken komple sil gitsin ya. Tamam. Scroll'a ihtiyacımız yok. Şöyle bir komut satırımız oldu. Pek bir şey yapmadık aslında. Backcolor'ı değiştirdik, margin'i azalttık ve scroll bar'ı sildik. Devam edebiliriz. Şu an full Linux'tayız yani. İlk, e, komutumuz şu. P W D. Şu an neredeymişiz? Root'taymışız. P W D'nin açılımı ne? Print Working Directory demişiz. Hangi dizinde olduğumuzu gösterir. P W D bu işe yarıyor. Yine Windows'ta olduğu gibi C D iki nokta yaparsak root'un dışına çıkmış oluruz. Burada P W D yapalım. Gördüğünüz gibi slash hiçbir şey. Yani root'un da üstüne çıkmış olduk. Tekrar root'a girmek için C D root. Sonra L S demişiz. Dizinin içeriğini gösterir. Root'un içinde ne var? Bench P Y, hello C, hello J S, readme nokta T X T. L S eksi L yaparsak bunları listelenmiş bir halde detaylı bir alfabetik olarak gösterir. Yani böyle yan yana değil de alt alta gösterir ve hangi erişim izinleri var, hangi dizinde ne zaman üretilmiş, boyutu ne kadar ve dosya ismi ne gibi çok fazla detay öğrenebiliriz burada. L S, L S de listin kısaltması bu arada. L S eksi A demişiz. Gizlenmiş dosyaları gör. Gizlenmiş dosyalar cache, Mozilla, Wine. Bir de L S eksi R var.
Bu da alt dizinleri de dahil ediyor. Şu an alt diziniz olmadığı için böyle bir şey gösteremiyor. Change Directory'yi gösterdik. Cd nokta nokta işte cd root şeklinde. Alta inersek yine alt şeklinde. Şimdi cat komutundan devam ediyoruz. Cat bir dosya oluşturuyor, dosya düzenliyor ve dosya gösteriyor. İlk başta ne yapalım biliyor musunuz? Ben bu oku beni dosyasının içinde ne olduğunu merak ediyorum diyelim ki. Geldim cat readme nokta txt dedim. İşte run quickjs can bir şeyler bir şeyler. Böyle bir içeriği varmış readme nokta txt'nin. Hello C'ye bakalım bu sefer de. Cat hello nokta c. İşte C dilinde nasıl hello world yazılır? Büyük ihtimal J S'de onun J S'sidir. J S aynen console log hello. Şimdi dosya oluşturmayı görelim. Ee, ne yapalım? Cat büyüktür metin nokta txt diyelim. Ve buna bir önceki videoda yapmıştım, aynısını yapacağım. Ben bir ceviz ağacıyım Gülhane Parkı'nda. Ya bunu yapmamın sebebi bu arada sondan ve baştan ekleme yapacağız. Gösterme yapacağız. Şarkı sözü. Ah bu şarkıların gözü kör olsun. Şimdi, şimdi burada on iki satırlık bir ögemiz var. Ben bunun on iki satır olduğunu tek tek saymak yerine öğrenemez miyim? Tabii ki öğrenebilirim. Tabii önce bu dosyadan çıkmamız lazım. Linux'ta Windows'un aksine kontrol Z değil kontrol D yapıyoruz. Gördüğünüz gibi dosyadan çıktı kaydedip. Ne yazdığını görmek istiyorum. Cat metin nokta txt diyelim. Evet, gerçekten yapmış. Şimdi kaç satırdan oluştuğunu söylemiştik. N L metin nokta txt diyelim. Evet, on iki satırmış. Ben istiyorum ki e, buraya parantez açacağım, ondan sonra cat'ten devam edeceğiz. Ben birden altıya kadar olan satırları görmek istiyorum. Ne yapacağım? Head. Head dediğimiz komut bu işe yarıyor. Yani en üstten başlayarak bir satır sorgusuna düşüyor ve o satırları getiriyor bize. Head altı, ilk altı satırı yazdık. Hangi dosyadan? Metin nokta txt. Bir saniye, niye böyle yaptı bu? Şey, aa, pardon. Head'in e, sayısını vermeyi unuttuk. Hani neyi getirmesi gerektiğini. Eksi altı. Gülhane Parkı'nın sözlerini getirdi. Tail kısmına gidiyorum şimdi. Tail. Tail de alttan yukarı doğru veriyor bunu. Tail eksi n altı metin nokta txt. Aa, bu şarkıların gözü kör olsun. Hangi komutun hangi fonksiyonun olduğunu öğrenmek için head, yani herhangi bir komut olarak düşünebiliriz. Head eksi soru işareti diyorum.
Gördüğünüz gibi ben head eksi n yaparsam ilk n satırı yazdır. Bizim gireceğimiz değer. E, n hariç kalan satırları yazdır. İlk n byte'daki dosyaları yazdır. Header'ları yazdırma. Her zaman header'ları yazdır. Böyle e, değişkenler alıyormuş. Mesela ben bunu ilk başta ne yaptım? Head işte altı metin nokta txt yaptım, değil mi? Ben bir dosya, hani bir şey vermediğim için head altıyı görmedi ve olayı anlamadığı için hepsini yazdırdı. E, tail aynı şekilde, bunu da şöyle bakalım. Eksi soru işareti. Bu farklı. Print data as while grows. Farklı değişkenler alabiliyormuş. Ya da şu kadar e, saniye bekle, ondan sonra ku gibisinden komutları vermiş. Devam edelim. Cat'te kalmıştık en son. Temizleyelim şöyle. Clear yazınca temizleniyor bu arada. Clear komutuyla ekranı temizleyebiliyoruz. E, en son cat metin içini okuyalım. Metin nokta txt diyelim mesela. Yeni bir dosya oluşturacağız. İşte asla kontrolde ls diyelim. readme nokta txt var. Bizim yazdığımız dosya bakalım hangi şeyleri taşıyor. Metin nokta txt. En son yazdığımız şey kaydedilmiş. Diğeri değil de ben bir ceviz ağacım yok artık, gitti o. Şöyle bir şey yapabiliriz. Metin, metin demeyelim de A bir diyelim mesela. Cat A bir diye dosya oluştur. Ve bunun içine merhaba yazdır. Bunu kaydet. Cat direkt şuradan getirelim. A iki nokta txt oluştur. Buraya dünya yaz. Buraya da dünya yazalım. Kaydedelim. Şimdi A ikiyi bir okuyalım bakalım ne varmış içinde. Aa, kötü olmuş bu. A üç yapalım. A iki tekrar yazdıralım. Dünya. Alt satıra geçtik. Kapattık. A ikide dünya var. A birde de tekrar yazalım. Merhaba var. Şimdi bunları birleştireceğiz. Ne yapmamız gerekiyor? Cat A bir nokta txt, A iki nokta txt. Yani bu iki dosyayı al. Üçüncü dosyada birleştir. Üçüncü dosya ne? A üç nokta txt diyelim. Bakalım şimdi ne oldu? Ls A bir, A iki, A üç var. A üçü okuyalım. Cat A üç nokta txt. Merhaba dünyamız artık oluştu yani. <laughs> Bir dünyamız var. Şimdi uzun bir şey yazalım ve bunları e, editlemeyi öğreneceğiz. Hani tek bir komutla yani. Metin nokta txt'ye tekrar gelelim. Başka bir şey yazalım bu sefer. Ee, İşte Linux, çok ezberlediğimiz bir şey yazacağım. Bakalım tanıyabilecek misiniz? Linux, Ubuntu, işte Penguin, Penguenler bir arada yaşar. Çocuklar topluca elma yemeye gider. Gider. Ve bu dosyayı kaydedelim. Bakalım bir dosya gerçekten kaydetmiş mi? Metin nokta T X T. Yani kaydetmiş. Ee, ne yapalım biliyor musunuz? Ben bu dosyanın içindeki bütün kelime, şey, bütün harfleri, e, büyük harfle yazdırayım. Ne yapacağız? Cat metin nokta T X T. Şu işaret. Yani Shift ile Z arasındaki tuşa Alt G R ile basıyoruz. Bu ortaya çıkıyor. İsmini tam şey yapamadım şu an. T R, çünkü biz Türkçe yazdık. A'dan Z'ye kadar her şeyi A'dan büyük harfle Z'ye kadar götür diyoruz. Ve bunu da aktar metin nokta ya da met, metin nokta T X T diyelim. Şu an kaydetti de ekran çok fazla şey oldu. Clear diyelim de. Clear. Bakalım şimdi gerçekten bu dosya çalışacak mı? Ee, neydi? Dosyamızı bulmak için ismi neydi? Metin nokta T X T. Ha, büyük harfle metin, tamam. Cat büyük harfle metin nokta T X T. Gördüğünüz gibi Linux, Ubuntu, Penguen, Penguenler bir arada yaşar. <laughs> Çocuklar topluca elma yemeye gider. Linux, Linux diye okunur. İlk elden duydum. <laughs> Garip bir şey katıyor yani. Bu şekilde yapabiliyoruz bu özelliği. Şimdi bu kısmı bitirdik. Directory ekleyeceğiz. Directory kaldıracağız. Kopyalama, taşımayı falan öğreneceğiz. Ee, dosyalarımızı, hatta bütün oluşturduğumuz dosyaları bir klasöre taşıyalım, tamam mı? Mkdir yani make directory yazarak bir dizin oluşturacağız. Dizinimizin adı dosyalar diyelim. Küçük harfle. Metinler diyelim mesela. Bakalım olmuş mu? Gördüğünüz gibi farklı bir renkle şurada metinler yazıyor. Ben bunun için nasıl giriyordum? C D ile. Yani Change Directory ile. C D metinler. Şu an metinlerin içindeyiz ama içinde hiçbir şey yok. O yüzden geri çıkıyoruz. Geldim L S dedim. L S eksi L dedim. Daha bir liste halinde gördük. Güzel gördük. Ee, şimdi ben hangi dosyaları nereye taşıyacağım? A bir, A iki, A üçü. Hatta ne yapalım biliyor musun? bir ile ikiyi silelim. Metinleri şeye atalım. Ee, metinlerin içine atalım, tamam mı?
Bir dosyayı başka bir yere taşımak için veya kopyalamak için kullandığımız komutlar var. Kopyalama copy, taşıma mv. Yani cp, C P yazınca direkt yardım geliyor. Bunun özellikleri var. Move'de taşımada mv yani. Metin nokta T X T'yi metinlerin içine taşıyacağım. O zaman geldim. Kopyalayacağım pardon. C P metin nokta T X T nereye taşıyacağım? Boşluk metinlere. Şu an bu taşındı. Burada da var. C D metinler L S. Burada da var. Geri geldim. Ve buraya dedim ki A üçü taşıyalım M V komutuyla. M V hangi dosya? A üç nokta T X T. Nereye? Metinlerin içine. Bakalım taşındı mı? Gördüğünüz gibi artık burada bir A üç dosyası yok. O metinlerin içine gitti. Şimdi A bir ile A ikiyi silmeye çalışalım. Silmek için de R M'yi kullanıyoruz. Yani remove'un kısaltması. R M I F R özelliklerini alıyormuş. Geldim dedim ki R M A bir nokta T X T silindi. A ikiyi de silelim şuradan. Bu da silindi. Nereden biliyorum? Geldik. Artık burada A bir ile A iki yok. Bir sonraki komutumuz R M. Remove Directory. Biz birkaç tane klasör oluşturalım. Yani directory yapalım. Geldik. Em, ne diyorduk? M K'dir. Make Directory. İşte Y B S, Y B A, Y B C sallıyorum şu an. Bir de ne diyelim? İşte Ritalin diyelim. Bakalım bunlar var mı? Ritalin, Y B S, A C, e, metinler var. Ben istiyorum ki Y B A klasörünü sileyim. Böyle bir şey gerek duymuyorum artık. Bunu iki şekilde yapabiliyoruz. Şimdi M K, M K'dir. E, make directory ya. Aynı şekilde R M'dir de remove directory. Hani bir klasörü silmek için bunu kullanabiliriz. Y B A. Y B A silinmiş mi? Bakalım hemen. Gördüğünüz gibi Y B A artık yok. Y B C'yi de silelim madem. Bunu da sildik. Ritalin Y B S metinler kaldı. Şimdi ben bu L S fonksiyonunu şöyle bir şey yapmak istiyorum. Alfabetik olarak sıralayamaz mıyım? Tabii ki sıralarım. Gördüğünüz gibi sort by time falan diyor. Line şeklinde veriyor. L S büyük S boyuta göre. Hatta L S eksi L eksi T diyelim. Gördüğünüz gibi klasörleri en son oluşturduğum için başa geldi. Diğerleri onun altına geldi. Oluşturma tarihine göre. Ee, ne yapalım? Klasörü silecektik. Ritalin içinde bir şey var mıydı? Hatta taşıyalım. Emin olmak için. Bench nokta P Y dosyasını Ritalin içine taşıyacağım. Taşımak için ne yapmam gerekiyordu? M V.
M V hangi dosya? Bench nokta py. Nereye? Ritalin klasörün içine. Şu an bakalım, burada yanlış oldu. Um, L S X L bench nokta py yok. Ritalin içine gelelim. C D Ritalin L S bench py artık buraya gelmiş. Geri çıktım buradan. Ve Ritalin klasörünü silmek istiyorum. Rmdir. Bakalım bu Windows'taki gibi sorgulama yapacak mı? Sen bunu gerçekten silmek istiyor musun? Bu dizin boş değil diye uyarı yapacak mı? Bakalım hemen. Rmdir Ritalin. Evet. Peki rmdir'in özellikleri ne kanka? Ignore filing on empty. P desek ne olacak? P Ritalin. O değilmiş. Tekrar bakalım şöyle. Demek ki Linux'ta işler farklı işliyormuş. Geldim. L S O ana dizine çıkmışız. C D root diyelim. Root'un içinde Ritalin vardı. C D Ritalin. L S Bench P'yi silmek istiyorum. R M. Ya da dur, bir geri geldim. Bir şey deneyeceğim şimdi. İstiyorum ki R M eksi R Ritalin. Şu an silindi büyük ihtimalle. Aynen. R M R yaparsam ne oluyormuş hemen bakalım. Recurse, yani normalde nedir? Biz R M ile sadece dosyaları sileriz değil mi? Ama eksi R yaptığımız zaman istediğimiz gibi klasörde silebiliyoruz. Böyle bir özelliği var. Onun dışında R M dedik, M V dedik. dört işlemi yaptık. Ekleme, açma, e, düzenleme, kaldırma gibisinden. İki tane özelliğimiz var. Bunlardan sonra videoyu bitireceğiz. En son yazdığım komutları nasıl göreceğim? Hatta birkaç komut yapalım şimdi. Mkdir Ümit diyelim. Hatta Ümit oluyor mu merak ettim şu an. Ümit oluyormuş. Ls eksi L, ls eksi R diyelim. Aynen. Şimdi ben istiyorum ki bunların hepsini böyle bir çırpıda yazdığım komutları göreyim. Ben en son hangi komutları yazmışım? History diyoruz zaman. Benim yazdığım bütün komutlar burada. Yaptığım bütün hatalar falan <laughs> hepsi burada işlenmiş. Yani history sizin geçmişteki yaptığınız, yazdığınız kodları gösteriyor. Ve son olarak uname, Unix name'i veriyor bize. Ben şu an hangi makinedeyim? Bu makine ne işe yarıyor? Ve işte versiyon nedir? Varsa özellikleri nelerdir? Onları gösteriyor. Enter. Şu an düz bir Linux'umuz varmış. O yüzden Linux yazdırdı bize. Şimdi videonun sonuna geldik yavaştan. Eğer bu düzenlemeyi yapmasaydık en başta dediğim opsiyonel düzenlemeyi, ekran şöyle görünecekti. Kör oldum. Bunu da istemeyiz bence. O yüzden e, JavaScript candır.
Evet. Bir videonun daha sonuna geldik. Ee, Linux hani biraz daha böyle Windows'tan daha tatlı bir dil bence. Zamanında çok kullanmışım Linux'u. O yüzden bir sempatim var yani, yalan yok. Yoksa penguenleri sevdiğim için falan. Donanım dersi için söyleyeceklerim bu kadardı. Bunlara da çalışmanız sizin avantajınız olur. Belki birkaç puan daha yüksek alırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.